Kim bu ilahlar? Mizansenler tarih arenasını şişire şişire bir balon üreterek mitoloji adı altında servis edip ortalığı ilahlardan geçilmez hale getirdiler. Gök tanrısı, deniz tanrısı, tarım tanrısı, deprem tanrısı, savaş tanrısı, yıkım tanrısı, aşk tanrısı, iletişim, savaş, bakirelik, hırsızlık tanrısı gibi akla hayale gelen veya gelmeyen her bir unsura ilahlık verdiler. Bunlar hakkında filmler çevirip, kitaplar yazıp üniversitelerde bilim dalları oluşturdular. Bu tanrılar hususiyetle Antik Roma ve Yunan milletlerinden çıkmıştır. Antik döneme ait olan bu ilahlar toplumların sosyal, ekonomik ve psikolojik yapılanmalarına kadar etki ediyor, her şey onlardan geliyor olarak biliniyor, ilahlar kızdırılmamaya çalışılıyordu. Hemen hepimizin kulağına gelen, beyinlerimize kilitlenen tanrılardan bazılarının adlarını zikredelim. Zeus, Poseidon, Demeter, Hephaistos, Ares, Hermes, Dionysos, Artemis, Ceres, Jupiter, Diana, Janus, Jüpiter, Merkür, Minerva, Plüton sayısına bereket. Duruma göre vaziyet almayasını bilen iblisin dölleri, tabileri, avaneleri, uşakları zamanla insanların uyandıklarını, böyle şeylere itibar etmediklerini, pagan kültürünün artık demode olduğunu anlayınca aklı hakim kılan zeki herifleri ortaya atarak onları ilahlaştırmaya başladılar. Bunlar insanları iblisin talimatları doğrultusunda manipüle etmekle mükellef insanlardı. İlahlar ortadan kalkınca yerini bir başkalarının alması gerekiyordu. Filozof denen kişileri parlatarak bunları servis etmeye başladılar. İlahlardan görevi devralan bazı filozoflar ise Sokrat, Pisagor, Heraklit, Platon, Aristo, Demokritos, Thales, Epikür gibi şahsiyetlerdi. Zaman ilerledi, devran döndü, şartlar değişti. Hipnoz altında tutulan milletler uyanmaya ve ne oluyoruz demeye tekrar başladılar. Bunların hiçbir zaman spiritüel manada insanın iç dünyasını tanzim eden kişiler olamayacağını, bunların işinin gücünün 3 günlük dünya zevk ve menfaatleri olacağını anladılar.
Zaten tarihin derinliklerinden gelen, bunların kölesi olan, her söyledikleri tartışılmaz ve la yüs'el olarak kabul eden kişiler vardı, var olmaya da devam edecekti. Adamlara hazır müşteri devamlı var. Bunları anlayan insanlar şu anki tabirle küresel sistemi kabullenmeyen, dik duran, özgür ruhlu insanlardı. Bu insanlar azınlıkta olmasına rağmen toplumları üzerinde etkileri vardı. Zaman ilerledi, dünyanın en kurnaz ve sinsi yönetimi olan İngilizlerin parmağı Fransa'yı kaşıyarak 1789 tarihinde Bastille hapishanesi baskınıyla başlayan Büyük Fransız ihtilalini yaptırdılar. Ne olduysa bundan sonra oldu. Adeta tanrılar tutmadı, yerine filozoflar, filozoflar da tutmadı, yerine bilim adamı denen olguyu yerleştirelim kabilinden, yerden biter gibi sözde bilim adamları, sanatçılar, ressamlar, heykeltıraşlar, yazarlar, edebiyatçılar, düşünürler çıkmaya başladı. İhtilalin sonucu olarak dünyada ırkçılık ve mezhep çatışmalarının çıkmasıyla beraber ayrı zaman dilimleri içinde sanayi kalkınmaları ve sanayi devrimi de gündeme gelmiş, dünyanın şu anki konumuna zemin hazırlayan felaketler zinciri başlamış oldu. Şimdi hepimizin hafızalarında yer edilen ihtilal öncesi ve sonrası bizlere bilim insanı diyerek lanse ettirilen zevatlara bir bakalım. Newton, Marie Curie, Edison, Einstein, Darwin, Faraday, Maxwell, Archimedes, Kopernik, Kepler, Pascal, Benjamin Franklin, Dalton, Mendel, Pasteur, Freud, Rutherford, Richard Feynman, Descartes, Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire vesaire devam edip gidiyor. Yine yüzlerce sene milletler bunların ekollerine tabi oldu. Tahakkümleri altına girdi. Onların söylediği her şeyin kanun olduğu kanaatiyle hareket etti. Dünya insanlarının eğitim sistemleri, sosyal hayatları bunların görüş ve düşünceleri doğrultusunda inşa edildi. İkinci ve üçüncü dünya ülkelerine liderlik edecek olanların hepsi bu havuzun suyundan içmiş, bu sofranın yemeğinden yemiştir. Eğitim verenler Avrupa'daki sistemi oturturken, ülkelerine yönetici olarak gönderilen eğitimli insanların halklarını nasıl kontrol etmesi gerektiği bilgileri de sanki onlara verilmişti.
Nitekim hepsi aynı tornadan çıkar gibi devletlerinin başına geçerek halklarını sefalete mahkum etmeleri aldıkları eğitimin sonucu değildir, nedir? Afrika devletleri, Orta Doğu halkları, Uzak Doğu halkları, Hindistan, Pakistan, Afganistan, Türkiye Cumhuriyetleri, Balkanlar gibi hangi birini sayacaksın? <laughs> Sistemi tanzim edenler bunları adeta uzun yıllar stok edip bekletmiş, bir anda Fransız ihtilaliyle gizemli ve sihirli bir güç bunların ellerine bir şeyler tutuşturmuş. Hepsi bir anda teoriler, kanunlar, buluşlar derken dijitalizme doğru giden sürecin beyinlerimize çip takılma ve hepimizin aşılanma sürecinin önünü açmış. İlahlardan filozoflara, filozoflardan bilim adamlarına doğru atılan köprüler inşa edilerek yaklaşık 400 seneden beri dünyayı bunların görüş, düşünce ve teorileriyle idare ettiler. Ve günümüze geldik. Ne zamana geldik? Videonun yayınlanma tarihi olan 2024'e. Bu tarih itibariyle seküler bir mantalitenin, spiritüalizmden uzak materyalist bir felsefe anlayışının geçen uzun zaman diliminden sonra insanlığın hiçbir derdine derman olmadığını, hayatı gittikçe zorlaştırdıklarını, aile ve manevi hayatı inançlarımızı bloke altına almakla beraber suni tohumlar, DNA'sı bozulmuş gıdalar, hormonlar, hasta bedenler, sağlıksız toplumlar, kendinden başkasını düşünmeyen ego sürüleri, emeği arka plana atarak kolay yoldan para kazanmak gayreti, parçalanmış aileler, doldurulmuş hapishaneler, seller, depremler, salgınlar, cinayetler, soygunlar, çocuk tacizleri, cinsiyet değiştirmeleri, savaşlar, çocuk katliamları, ihtilaller, her türlü sapkın dernekler, tükenmişlik sendromu, gelecekten ümidi kesme, ağırlaşan hayat şartları, zehir yiyip içmemiz, ilaçlara mahkum bir hayata yönelmemiz, uyuşturucu, kumar, zina, eşcinsellik, bir de bunların üzerine arkası arkasına çıkan kanun ve ekonomik iflastan kaynaklanan ağır zamlar, TV'lerin insan psikolojisi üzerindeki olumsuz etkileri, sosyal medyadaki bilgi kirliliği gibi aklınıza gelecek ne kadar olumsuzluk varsa hepsinin temelinde ne yattığını anlamamak artık zor değil.
Çünkü ülkelerini yönetenler bu ilahların, diğer bir tabirle ölülerin görüşleri üzerine bina edilmiş eğitim sisteminden geçtiler. İnsanlığı bu hale getirenler işçiler, köylüler, esnaflar, sanatkarlar değil ise kimlerdir? Hep derim ya, bunlar uslanmaz yaratıklardır diye. Bakın tezgah nasıl devam ediyor. İlahlardan filozoflara, filozoflardan bilim adamlarına geçiş süreci bitmemiştir. Bunu da ağızlarını suratlarına bulaştırdıklarını, başarılı olamayacaklarını anlamış olmalılar ki madalyonu ters çevirerek diğer yüzünden manipülasyonlara ve ayak oyunları düzenlemeye devam ettiler. Bilimin hiçbir şeye derman olmadığını, hatta kendi ürettikleri bilim adamlarının artık bilimden uzak, tamamen sermayenin tekeline girdiklerini ve onlara çalıştıklarını bildiklerinden onların yerine geçecek yeni bir ekol oluşturulmalı diye düşündüler. Arkasından Rockefeller'dan Rothschild'a, Morgan'lardan Murdoch'lara, Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg gibi figüranları sahaya sürmeye başladılar. Bunların ortak özellikleri tıpkı antik Yunan ve Roma'dan çıkan ilahların bir başka versiyonu olmaları. En önemlisi bunların muazzam bir güç ve sermaye sahibi olmaları. Şu anda milletler bunların servetleriyle yatıp servetleriyle kalkıyorlar. Zenginin malı züğürdün çenesini yorar misali sabah akşam bunların servetleridir konuşulanlar. Buradaki tezgah ise yalnızca ve yalnızca parayı gündeme getirmek, parayı bir güç ve ilah olarak insanların beynine sokmaktır. Bunda inanılmaz bir şekilde başarılı olarak milletleri kapitalizmin kucağına oturttular. Parayı haşa Allah yaptılar. Sen oturduğun yerde istediğin kadar la ilahe illallah de. Milyar kere la ilahe illallah de. 3 tane dairenden 2 tanesini Allah için infak edebildin mi? Senede bir ayda olsa Ramazan aylarında evimin zekatı olsun diyerek kiracından kira almayabiliyor musun? Bir aylık gelirini Allah için bir yetime garibe götürüp verebiliyor musun? Sabah akşam hükümetlerin ekonomik politikalarının sonucu olarak mülklerinizin değerine değer katılmasını avantaj bilerek bir günden bir güne mülklerinizin metrekare birim fiyatlarının ne kadar arttığını düşünmekten kendinizi alıkoyabildiniz mi? Sen bunlardan bir haber olursan, elin kafiri de her yeri böyle ilahlarla donatıp durur, sonra da gider onların içinde işine gelen hangisi ise ona taparsın. Sonra da la ilahe illallah diyerek kendini kandırırsın.
Zamanımızın ilahları para, borsa, döviz, dijital para, internetten kumar, şans oyunları olarak format değiştirmiştir. Yeni bir maske takıp yeni bir sunumla huzurlarımıza geldiler. Hayırlı olsun insanlık. Hayırlı olsun Müslümanlar. Hayırlı olsun milletler. Bir tek kaderi mutlaka teslim olmayan kendine yüzlerce, binlerce kaderi mutlak bulur ve onlarla beraber cehennemin dibine aday bir kul olur. Allah yardımcımız olsun. Sözün bittiği yerdeyiz. Selamete kalın.